Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Yığın. Bugün 9. sınıf matematik dersinden sizlere temel orantı ve Thales teoremlerini anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza başlayalım. Evet, temel orantı teoremi. Temel orantı teoremi arkadaşlar şunu söyler. Bir üçgen var elimizde arkadaşlar. ABC üçgeni. Bu üçgenin iki kenarını diğer kenara paralel olacak şekilde kesen bir doğrumuz var. Bu kesen doğru bu doğrular üzerinde, bu kenarlar üzerinde orantılı parçaları meydana getirir arkadaşlar. Evet, AD kenarıyla DB kenarı birbiriyle orantılı, AE kenarıyla da EC kenarı birbiriyle orantılıdır arkadaşlar. Biz bu durumun adına temel orantı teoremi diyoruz. Arkadaşlar bu temel orantı teoremi nereden gelmiştir? Bunu da üzerinde kısaca duralım. Şu parçaya x diyelim, şu parçaya da y diyelim. Şu parçaya m diyelim, şu parçaya n diyelim. Arkadaşlar DE doğrusu BC doğrusuna paralel ise bu açılar yöndeş açılardır. Şimdi yöndeş açılardan ne elde ederiz arkadaşlar? Açı açı benzerliğini elde ederiz. Açı açı benzerlik kuralını yazalım arkadaşlar. X'in x artı y oranı, M'nin de m artı n oranı diye yazarız arkadaşlar. Açı açı benzerlik kuralından bunları yazalım. İçler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. Xm artı yn eşittir mx artı xn diye yazıldı. Bunlar sadeleşir. Y çarpı m eşittir x çarpı n bağıntısı gelir. Bu oran eşitliği arkadaşlar oran orantı konusundan da hatırlarsak bu bir içler dışlar çarpımının sonucu olarak yazılabilir arkadaşlar. X'in altına neyi getirelim arkadaşlar? Y'yi getirelim. M'nin altına da neyi getirelim? İçler dışlar pozisyondan çarpım durumuna şu şekilde orantı pozisyonuna getirdiğimiz zaman bu eşitliği bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Yani ne oldu? X'in Y'ye oranı M'nin N'ye oranı gelmiş oluyor. İşte biz bu oranın adını arkadaşlar temel orantı teoremi diyoruz. Ama dikkat edin lütfen, DE'yi BC'ye oranlamayın arkadaşlar. AE'yi EC'ye oranladık. AD'yi DB'ye oranlarsak DE'yi BC'ye oranlamıyoruz. Burada benzerlik yapmıyoruz. Sadece kenarlarla çalışıyoruz. Arkadaşlar oran orantının özelliklerinden devam edecek olursak X'in M'ye oranı arkadaşlar Y'nin de N'ye oranı şeklinde yazılabilir. X'i M'ye oranlayabiliriz. Y'yi de N'ye oranlayabiliriz tekrar. Arkadaşlar bu bir. Efendim Y'yi X'e oranlayabiliriz. Y'yi X'e oranlayabiliriz. N'yi de M'ye oranlayabiliriz arkadaşlar. N'nin de M oranı yazabiliriz.
N'yi Y'ye oranlayabiliriz arkadaşlar. N'nin Y oranı, M'nin de X oranı şeklinde biz bu orantıları yazabiliriz tekrar arkadaşlar. Ama dikkat edin, DE'yi BC'ye oranlamıyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Benzerlikle karıştırmayalım. Temel orantı benzerliğin özel bir durumu oluyor arkadaşlar. Benzerliği yazdık. Benzerlik içinden işlemleri yaptıktan sonra bir oran çıkıyor. Bu oranın özel durumuna temel orantı teoremi deniyor arkadaşlar. Şimdi bunun uygulamalarına geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar AE'nin EC oranı diyor. DE'nin BC oranı. DE'nin BC'ye paralelliği verilmiş. AE'nin EC oranı diye veriliyor arkadaşlar. A'ya X diyelim. EC'de Y diyelim arkadaşlar. AE'nin EC oranı X bölü Y'dir arkadaşlar. O da 6 bölü 9'dur. Bunu da sadeleştirsek 3'e sadeleştirsek 2 bölü 3'tür. Cevap 2 bölü 3 gelir arkadaşlar. Evet. Bu sorumuza bakalım arkadaşlar. ABC ve ADB üçgenleri, ABC ve ADB üçgenleri veriliyor. DA ile EF birbirine paralel arkadaşlar. Şu paralellik işaretlerini koyalım. FK ile de BC birbirine paralel. FK ile de BC birbirine paralel verilmiş. Burası 4 birim, burası 6 birim arkadaşlar. Şimdi bizden X istiyor. Arkadaşlar şimdi orandan ne yaparız? Bakın şu parçaları verilmezse buradan ne yapıyoruz? Kenarlar oranlarından X'i bulmaya çalışacağız. Yine temel orantı teoremini kullanıyoruz. Arkadaşlar buraya A diyebilirsiniz. Buraya B diyebilirsiniz. 6'nın 4'ü oranı. 6'nın 4'ü oranı A'nın B oranı şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu üçgende de hatırlarsak A'nın X oranı B'nin 6 oranı şeklinde yazabiliyoruz. A'nın B oranı X'tir. B'nin de 6'ya oranı 6'dır arkadaşlar. B'nin de 6'ya oranı şeklinde yazalım arkadaşlar. Buradan 6 bölü 4 eşittir X bölü 6 gelir. X eşittir arkadaşlar. 4x eşittir 36. X'in değeri buradan 9 birim bulunur. Şimdi arkadaşlar bu sorumuza bakacak olursak biraz karışık bir soruya benziyor. Ama sorunun %50'si şu paralelliklerde gizli. Yani DE ile BC birbirine paralel olarak verilmiş. Şu paralellikleri yazalım arkadaşlar. Şimdi buradan sonra da kimler birbirine paralel? DF ile de BE birbirine paralel verilmiş. Şimdi arkadaşlar şu görüyorsunuz ki şu üçgende ADF üçgeni ile ABE üçgenlerine baktığımızda şu kenara A diyelim arkadaşlar. Şu kenara da B diyelim. Aynı şekilde ADE üçgeni ile ABC üçgeninde bu kenarlar yine ortak olarak karşımıza geliyor. Şimdi arkadaşlar bakın şu parçaların uzunlukları hakkında hiç bilgimiz yok. Sadece şu kenarlar biliniyor, bize verilen kenarlar var arkadaşlar. Bu x'i bulmamız için önce ADF üçgeni ile ABE üçgenine bakıyoruz. A'nın B'ye oranı. Temel orantı teoremini kullanıyorum arkadaşlar. A'nın B'ye oranı 16'nın 8 oranı şeklinde yazabiliriz. Bu birinci arkadaşlar. Şimdi ikinci üçgene bakıyoruz. ADE üçgeni ile ABC üçgeni birbirine benzer ama benzerlik tabi kullanmıyoruz burada. Çünkü bu kenarları bilmiyoruz. Dolayısıyla A'nın B'ye oranı 24'ün X oranı diye yazıyoruz. 24'ün X oranı diye tekrar yazdık. Arkadaşlar katlar oranından gidelim. 8'in 2 katı 16. Kimin 2 katı 24 yapar? X de 12 birimdir arkadaşlar. X'i de 12 birim olarak bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar Thales teoremi. Thales teoremi şunu söyler arkadaşlar. En az 3 paralel doğru. Arkadaşlar 3 tane paralel doğruyu aldık. Kendilerini kesen doğruları karşılıklı olarak orantılı parçalara ayırır. Kendilerini kesen doğruları karşılıklı olarak orantılı parçalara ayırır. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz 3 doğrumuz var paralel ve bunları kesen doğrular var. Bu paralel doğrular bu kesen doğrular üzerinde orantılı parçalar oluşturur. AB'nin BC oranı arkadaşlar DE'nin de EF oranı eşittir diyoruz. Arkadaşlar şimdi bu oran nereden geliyor? Neden bu verilmiş? Bunun da kısa bir ispatını yapalım size. Arkadaşlar şimdi şuradan paralel atıyoruz bir tane. Şu doğruyu buraya taşıdık arkadaşlar. Bu doğruyu buraya taşıdığımız zaman arkadaşlar şu oran aynen burada neyse AB uzunluğu aynen AB uzunluğu buraya taşıdık. BC uzunluğu da buraya taşımış olduk. Dolayısıyla şu açıyla şu açı yöndeş açı ve arkadaşlar şu açımızla şu açımız yöndeş açı oldu. Şimdi arkadaşlar biraz önce temel orantı teoreminde bakacak olursak temel orantı teoreminde ne yazmıştık? Şu üçgen benzerliği, şu üçgen benzerliğini yazdık. Ondan sonra da bu parçanın bu parça oranı çıkmıştı. Ve bu parçanın da bu parça oranı gelmişti. Bunun adına temel orantı demiştik. Yine arkadaşlar şuraya x diyelim, buraya y diyelim. X'in y'ye oranı, m'nin n oranı arkadaşlar. Dolayısıyla x'in y'ye oranı arkadaşlar, x'in y'ye oranı, m'nin n oranı yine elde edilir buradan. Bunun anlamı da yine temel orantı teoreminden bunu elde edebiliyorsak demek ki arkadaşlar şu oranlarda da AB'nin BC oranı ile DE'nin EF oranında da aynı oran elde ediliyor arkadaşlar. Bu da temel orantının, yani temel orantı yardımıyla Thales'in ispatı olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi Thales'in uygulamalarına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi görüyorsunuz 3 tane paralel doğrumuz var. Artık 3 paralel doğruyu gördüğümüzde bunun Thales bağıntısı, Thales teoremi olduğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar buradan burası 10 birim verilmiş, burası 20 birim, burası 12, burası x birim olarak veriliyor bize. Şimdi buradan arkadaşlar yazalım. Biraz önce Thales teoremi ne diyordu? 10'un 20 oranı diyordu. 12'nin x'e oranla eşittir diyordu arkadaşlar. Ve buradan bu oranı yaparsak x'i de 24 birim olarak bulmuş oluruz arkadaşlar.
Şimdi bu sorumuza geçelim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şimdi bu dörtgen diyor arkadaşlar. Dörtgenin aslında bu bir dörtgen olarak görünse de bu üç kenarı birbirine paralel olduğu için gelecek yıllarda bunu yamuk olarak göreceksiniz arkadaşlar. Yamuğun tanımını bir kısaca verelim. Bir dörtgenin herhangi iki kenarı birbirine paralel ise bunun adı yamuktur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz burada DC, EF, AB birbirine paralel olarak verilmiş. CF'nin 2 kat oran olarak yazalım CF'nin uzunluğunu. FB uzunluğu 3 kat oran olarak yazalım. Buradan DE uzunluğunu istiyor. Thales ne diyordu arkadaşlar? Bu 3 paralel doğruyu kesen doğrular varsa bu paralel doğrular kesenler üzerinde orantılı parçaları meydana getirir diyordu. Bura 2K'ya 3K ise arkadaşlar DE'nin EA'ya oranı da CF'nin FB'ye oranı eşit olacak. Buraya 2N dersek buraya da 3N deriz arkadaşlar. Şimdi bizden AD uzunluğunu 30 birim vermiş. AD uzunluğu 30 birim ise 5N eşittir 30 diye yazılırsa N'i 6 birim olarak buluruz arkadaşlar. Buradan DE uzunluğunu bulmamız istenirse DE uzunluğumuz nedir arkadaşlar? DE uzunluğu 2N yani 12 birim gelir. Bu da 12 birim olarak bulunacak arkadaşlar. Evet, şimdi bu konunun yani bu konuyla ilgili Thales'le ilgili en önemli sorulardan bir tanesine geldik arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir dörtgen sorusu olarak görünse de bu bir aslında gelecek yılda da göreceksiniz bu konuyu. Bu bir şu anda yamuk konusu olarak da işleniyor arkadaşlar 10. sınıfta. Şimdi arkadaşlar DC, EF ve AB birbirine paralel olarak verilmiş. AB'yi 19 birim olarak vermiş. F4 FC 3 çarpı BF diye bir eşitlik var burada. Burada ters orantı var arkadaşlar. FC'yi kaç olarak alalım? FC'yi 3 kat olarak alalım. BF'yi de 4 kat olarak alalım. FC 3 kat arkadaşlar. BF'yi de 4 kat olarak alalım. Şimdi arkadaşlar bu soruda şunu yapalım. Burası 5 birimse arkadaşlar çekiyoruz buradan. Görüyorsunuz. Burası 5 birim arkadaşlar. 5 birim, 14 birim buradan kaldı. Burası x eksi 5 birim oldu. Şimdi arkadaşlar burada ne geldi bizim karşımıza? Evet. Ne geldi? Benzerliği kullanabiliriz arkadaşlar. Şu açıyla şu açı yöndeş açı. Şu açıyla da şu açı yöndeş açı. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan benzerliği kullanalım. 3'ün 7'ye oranı arkadaşlar. 3'ün 7'ye oranı x eksi 5'in 14'e oranı şeklinde bir bağıntı yazabiliriz. Buradan arkadaşlar sadeleştirirsek 2, 6 eşittir x eksi 5, x eşittir 11 birim olarak bulunur.
Şimdi arkadaşlar bu sorunun diğer bir çözümünü anlatacağım size. Arkadaşlar burası 5 birim, burası 19 birim. 5 birimden 19 birime kenarlar arasındaki artış miktarına bakalım. 5 birimken 19 birim olmuş. Ne kadar? 14 birim artmış. Kısa yol olarak arkadaşlar 7 katta 14 birim artış gösterirse bir katta 2 birimlik artış olacak arkadaşlar. Burayı birim olarak belirtelim. Arkadaşlar 5'ten bakın burası 5 birimdi. Burası x birim diyor şimdi. 5'in üstüne 3 katlık bir artış gelecek. 3 kat ne olur arkadaşlar? 3 ile 2'yi çarparsak 6 oldu. O zaman x eşittir 5 artı 3k. K'yı 2 ile çarparsanız x de 11 birim olarak gelir. Bunu katlar yardımıyla x'i bulma diyoruz arkadaşlar. Bu da pratik yolundan bir tanesi. Gelecek yıllarda bunu daha iyi göreceksiniz. Şimdiden vermeye çalıştık. Kulağınıza küpe olsun. Pratik yol bazı konularda size zamandan kazandırır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi burada şu bilgiyi vermekteki amacımız şu. Şimdi biz biraz önce neyi gördük arkadaşlar? Temel orantı ve Thales teoremlerini gördük. Temel orantı ve Thales teoremlerinde arkadaşlar bakın şu kenarlar oranı vardı hatırlarsak. Şimdi arkadaşlar buradaysa eğer bakın kesişen iki doğruyu paralel iki doğruyla kestiğimiz zaman bu açıyla bu açı yöndeş, bu açıyla da bu açı yöndeş açılar elde ediliyor. Ve bu üçgenle bu üçgen birbirine benzer konumlu şimdi. Arkadaşlar ADE üçgeni ile ABC üçgeni birbirine benzer olarak veriliyor burada. Verilmiş. Çünkü eğer AD'yi AB'ye oranlarsak, AE'yi AC'ye oranlarsak arkadaşlar bu durumda DE'yi BC'ye oranlamak zorundayız. Oranlarız ve bunun adına biz üçgende benzerlik diyoruz. Arkadaşlar bakın bu oranı yazabiliriz. Yani AD'nin AB oranı yazılır, AE'nin AC oranı yazılır. Bunları yazdık. Yalnız şuna dikkat edelim. AD'yi DB'ye oranlarsak, AE'yi EC'ye oranlarsak DE'nin BC oranı yazamayız arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sorumuza bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar iç açıortay var. Görüyorsunuz iç açıortay ve paralellik var. Arkadaşlar burada iç açıortay varsa ve paralellik varsa ikizkenar üçgen vardır. Ters açıdan bu açıyı alfa olarak yazdık. İkizkenar üçgen burası 6 birim olarak geldi arkadaşlar. Dolayısıyla burada açı açı benzerliği elde etmiş olduk. ADE üçgeni ile ABC üçgeni şu anda birbirine benzerdir arkadaşlar. 6'nın x oranı diyoruz. 3'ün 9 oranı diyoruz arkadaşlar. 3'ün 9'a oranı dedik. 6'nın x oranı dedik. 54 x de kaçtır arkadaşlar? 18'dir. X'i de 18 olarak buluyoruz. 3'ün 2 katı, 9'un 2 katı 18 gelir arkadaşlar.
Evet, diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi bu soruda arkadaşlar ne var? 6'ya 8 oranı var. 9'a x oranı var. Arkadaşlar bakın burada kenarlar, şu gördüğünüz kenarlarda hiçbir oran, hiçbir durum yok arkadaşlar. Uzunluk falan verilmemiş. Dolayısıyla eğer tabanlar varsa direkt olarak üçgende açı açı benzerliği vardır diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla şu parçaya A birim dersek, şu parçaya B birim dersek A'nın A artı B oranı arkadaşlar. A'nın A artı B oranı eşittir 6'nın 8 oranı. A FG üçgeninde arkadaşlar A'nın A artı B oranı eşittir 9'un X oranı diyoruz arkadaşlar. Buradan da X'i kaç bulduk arkadaşlar? 6x eşittir 72, X eşittir 12 arkadaşlar. X'in değerini de 12 birim olarak buluruz. Şimdi diğer sorumuz arkadaşlar. Evet. Üçgenin içine kare yerleştirilmiş arkadaşlar. Buradan da karenin çevresini istiyor bizden. Arkadaşlar AB kaç birim? 15 birim. BC 10 birim. Arkadaşlar kare olduğu için XX yazalım. Burasını 10 eksi x olarak alalım. Burası da x birimdi. Burasını 15 eksi x olarak aldık. Arkadaşlar şu açımız A'dır. Şu açımız A. Bu açımız B'dir. Bu açımız da B. Arkadaşlar şu üçgen ile büyük üçgen açı açı benzerliğinden birbirine benzerdir. O zaman yazalım. 15 eksi x'in 15'e oranı x'in 10'a oranı eşittir. Sadeleştirelim. 5'e böl 2, 5'e böl 3. 30 eksi 2x eşittir 3x'e. 30 eşittir 5x. X eşittir 6 birim arkadaşlar. Çevre kaçtır? Çevre arkadaşlar, çevremiz 24 birimdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bilgimiz orta taban. Orta tabanda arkadaşlar ne diyor üçgen bize? Şimdi arkadaşlar bir üçgenin kenarlarının orta noktasını birleştiren doğru parçası tabana paraleldir ve tabanın yarısıdır arkadaşlar. C'ye 2C diyor. Arkadaşlar şu üçgen, bakın şu kenara A diyelim, şu kenara A dedik. Bu kenara B, bu kenara B. Küçük üçgenimizi şu şekilde ayıralım arkadaşlar. A, B açımız. Büyük üçgenimiz zaten neydi arkadaşlar? 2A, 2B açımız aynı. Arkadaşlar A'nın 2A oranı, B'nin 2B oranı 1 bölü 2'dir. Şu küçük üçgende şu kenar C birim dersek burası da 2C. Arkadaşlar bu iki üçgen kenar açı kenardan dolayı benzerdir bu üçgenler. Kenar açı kenar benzerliği vardır. Dolayısıyla arkadaşlar bu orantılı kenarların karşısındaki açılar birbirine eşit olacak. B'nin karşısındaki açıyla 2B'nin karşısındaki açı birbirine eşittir arkadaşlar. Şunları şu şekilde koyalım. Şu açıyla görüyorsunuz şu açı birbirine eşit. Dolayısıyla bu açılar yöndeş açıysa bu da paralelliği sağlar arkadaşlar bize. Burası çok önemli bakın. Bu paralellik buradan nasıl geliyor? Bu paralellik olmadan arkadaşlar orta taban söyleyemezsiniz. Orta taban için paralellik mutlaka olması gerekiyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Ayrıyeten Bazı özel durumlarda mesela şurayı ne verir arkadaşlar? Bir üçgen verir. Şu şekilde bir üçgen paralel der. C'ye 2C derse arkadaşlar bu kenarların orta noktası olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar orta tabanla ilgili uygulamalara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu kenara baktığımızda, üçgenlere baktığımızda kenarların orta noktaları verilmiş arkadaşlar bize. O zaman 3x eksi 1 x artı 2'nin 2 katıdır arkadaşlar. Orta taban özelliğinden kenarların orta noktası verilmiş arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Dolayısıyla 2x artı 2 bu kenarın 2 katı 3x eksi 1'e eşittir arkadaşlar. Buradan da x'i 3 birim olarak buluruz. X de buradan 3 birim olarak geldi arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuz arkadaşlar. Evet, ABC, DEF üçgenleri veriliyor. ABC ve DEF üçgenleri veriliyor. AD DB eşittir arkadaşlar. VK arkadaşlar KF eşittir. EL LF'ye verilmiş, eşit olarak verilmiş. KL 4 birim diyor. Arkadaşlar bu üçgenin orta tabana bakalım. KL uzunluğu 4 birimse kenarların orta noktasını bu doğru parçası birleştiriyorsa o zaman bu parça 8 birim olarak gelir arkadaşlar. Biz bunu direkt 8 birim olarak alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kenar görüyorsunuz AD ile DB birbirine eşit verilmiş. Ve DE uzunluğu BC uzunluğuna paralel arkadaşlar. DE uzunluğu BC uzunluğuna paralel olarak verilmiş. Dolayısıyla da bu üçgende ABC üçgende DE orta tabandır. BC'yi 16 birim olarak alırız arkadaşlar. BC de 16 birim olarak karşımıza geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi ABC dik üçgeninde bu kenar 16 birim, bu kenar 16 birim olarak verilmiş. Bakın dik üçgenlerde hipotenüsün orta noktasıyla böyle bir ek parçalar birleştirilmişse aklınızda şu olsun arkadaşlar. Hipotenüsün orta noktasını diğer dik kenarla birleştirin ve bu kenarı tabana paralel olarak alın arkadaşlar. Paralel olarak aldığımızda bu üçgenin arkadaşlar tabanı şu BC kenarı kaç? 16 birim. Bu açımızda 90 derece olarak tabana paralel aldığımız için 90 derece olacak. Dolayısıyla bu kenar kaç oldu arkadaşlar? Orta tabandan dolayı 8 birim oldu. Şimdi arkadaşlar bu kenar kaç birimdi? 16 birimdi. Yarısı 8 birim gelecek. Burası 8 birim, burası da 6 birim geldi. X de 10 birim olarak geldi. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimiz burada sonlanıyor. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.